Ay bu sihri yapar da Perihan'a yakalanırsam kesin beni şezlonga çevirir. Ha, bunu yapsam? Yo yo yo, benden güneş yağı yapar. Bundan da vazgeçeyim. Uf, onu yapsam ceza, bunu yapsam ceza. Perihan'ın korkusuna elim kolum bağlı kaldım. Nasıl kurtulacağım ben bu şapşal damatlardan?
Ay dikkat et Dudu, boğulacağız.
Kusura bakma, unutmuşum tozlu olduğunu.
Ay, ah. Ne arıyordun gene ansiklopedide?
Ay sen de bilmeyiver.
Hala Eda'yı Yavuz'dan, Betüş'ü Sadık'tan ayırmak istiyorsun değil mi? Ah yaz geliyor ya, dellendin gene tabii. Bütün periler tatile ailesiyle gidiyor. Senin kızların, damatların ve torunlarınla gidecek, seni götürmeyecekler diye. Değil mi?
Çok konuşma.
Of, her yaz aynı şey.
Taci!
Sen onların yuvalarını bozacak bir sihir yap. Ben de seni Perihan'a ispiyonlamazsam.
Ay merak etme, elim kolum bağlı. Ceza korkusundan sihir yapamıyorum ki.
Oh canıma değsin.
Ne olurdu sanki Perihan perilerin başında olmasaydı.
Dudu, Dudu ne olur bana yardım et. Annem beni evlendirmeye karar vermiş. Ne?
Ne?
Görseniz çocuklar, bulduğu bütün münasip damat adayları bana görücü geliyor. Aklımı oynatacağım, aklımı oynatacağım. Duducuğum, annem bütün arkadaşlarımın arasında bir tek seni sever. Sana güvenir, senin sözünü dinler. Ne olur onunla konuş, onu ikna et. Şu beni evlendirme fikrini onun kafasından çıkart ne olur.
Perihan! Neredesin? Çabuk şatoya gel. Görücü gelecek. Hazırlan.
Ay sese bak, Perihan canını kurtarmaya çalış.
Eyvah, gene kim bilir kim beni istemeye geliyor. Duducuğum ne olur bana yardım et.